Adamın ismi, adam.
Zafer Partisi Ümit Özdağ.
Zafer Partisi'nin lideri. He, yani neye görüşüyor ben anlamıyorum ki. Çünkü adamların oyları belli, rengi belli, şeyi belli.
E, görünüşümüzden zaten bilirsiniz zaten, e, görünüyor.
Ama bizde sadece döviz gibi bakılmasın yani.
Bize bir seçenek dayatıldı. Biz de oyumuzu kullandık.
Kılıçdaroğlu gümbür gümbür geliyor.
Yani en azından yani her şey bir kenara. Yazın bile tatile gittiklerinde en az yani on yirmi bin pound civarı harcayan insanlarımız var.
Ve ne C H P'ye ne de ittifak e, partimiz e, Y S P'ye bir oy kaybımız oldu.
Kılıçdaroğlu olmasa İmamoğlu olurdu yüzde yüz.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yunus Dalgıç. Bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz bir önceki seçim videosu inanılmaz izlendi ve benden ikincisini ve üçüncüsünü istediniz. Seçim çalışmalarının olduğu, oy kullanma işleminin gerçekleştirildiği alana geldik. Buradaki Türkiye vatandaşlarına düşüncelerini soracağız, yorumlarını alacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı, yorum yazmayı, Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan da takip etmeyi unutmayalım. Eğer hazırsanız videoya geçiyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi oy kullandınız. Ne hissediyorsunuz?
Valla çok mutluyuz. İnşallah vatanımız, milletimiz için hayırlı olur. Biz e, burada mecburen kader getirdi bizi buralara. Ben gelin olup geldim. Yani tamam seçimim belki eşimi seçtim ama bir ömür boyu da burada yaşamayı seçmedim. Benim ana vatanım Türkiye'm. Gönlümüz hep Türkiye'nin aşkıyla dolu. Bırakıp gittim ama çocuklarım çok küçüktü. Burada doğdukları için tekrar dönmek zorunda kaldım. Sadece e, çok üzülüyorum neden oy kullanıyor e, yurt dışındaki insanlar diye. Çünkü biz Türk'üz. Her şeyimizde öyleyiz yani. Bir tane Türkiye var. O vatan hepimizin. İnşallah hayırlı olan kazansın. Ama biz e, çok gerçekten çok zengin bir ülkeyiz. Sadece biraz bilmiyorum, Avrupa'ya çok özeniyoruz. Tabii bilmedikleri için Avrupa'nın e, hayatını gelip herkes görsün isterim. Çünkü biz de iç iş e, seçiyoruz, beğenmiyoruz. Bir de çok e, bu seçimlerde çok alıngan, işte okumuş on tane dil bil. Yani ben bu şeyden çok duyguluyum. Hani neden kullanılıyor? Neden Avrupa'daki ülkeler e, hani vatandaşlar oy kullanmak niyeyse? E, ama bizde sadece döviz gibi bakılmasın yani.
Anladığım kadarıyla bu son dönemdeki bu kutuplaşmada biraz siz de...
Evet, ben onu sevmiyorum. Bak Avrupa'da gezerken bunu gör. Ben annem, ailemi getirdiğim zaman şaşırıyorlar zaten. Londra'da, aa bunlar nasıl geziyor böyle? Hiç kimse kimseye karışmıyor. Karışma ve saygı. Saygı duymamız lazım. Yani beni çok inciten bu ara ben kendi e, şeylerimde de paylaştım. Yani üniversite on tane bitirilmiş olabilir.
İnsan ol, olmamız lazım önce. Belki on tane dil de bilebilirsin, benden üstün de olabilirsin. Ama dünyanın her yerinde e, yaşayabilirim diyorlar. Dünyanın her yerinde yaşanılabilir. Evet, parası olan, imkanı olan, dili de olan, vatan, millet şeyi mefhumu tanımayan insanlar yaşayabilir. Ama ben öyle düşünmüyorum.
Ben e, bizim tarafın, bizim mahallenin e, çok e, iyi bir seçim süreci geçirdiğini düşünmüyorum. Çok hatalar yapıldı. Ama ve lakin sonuçta e, bize bir seçenek dayatıldı. E, biz de oyumuzu kullandık. Daha güzel olabilirdi, daha alternatifler olabilirdi. Daha mantıklı bir e, konjonktürel bir ayrım yapılarak e, öyle bir aday çıkarılabilirdi. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kişisel olarak memnunuz ama sonuçta sandık ortada. İkinci turda tabii ki sonuna kadar oyumuzu veriyoruz.
Ee, seçim çalışmalarını nasıl buldunuz?
Ee, seçim çalışmalarını yani kimin iyi bulduk, kimin iyi bulmadık yani. Ee, bizim iyi bulduğumuz zaten belli. <laughs> Ee, görünüşümüzden zaten bilirsiniz zaten, e, görünüyor. O yüzden evet.
Siz söylemek isterseniz.
Yani biz zaten Erdoğan'ı her zaman destekliyoruz. Vatanımız, milletimiz için kim çalışıyorsa biz onu destekleriz. O yüzden kim olursa bu fark etmez yani. Şimdi Erdoğan olur, ileride başka birisi olur. Bizim için önemi yoktur. Önemli olan vatan. Vatan olmazsa hiçbir şey olmaz.
İşte böyle e, Türk, Türk vatandaşlarımız, Türkiye vatandaşlarımız, İngiltere'de yaşayanlar gelip böyle oyları, oylarını kullanıyorlar. Bazıları güzel tişörtlerle gelmişler. Bakalım gösterebileceklerimize size göstereceğiz. Ne düşünüyorsunuz?
İnşallah hayırlı olur. Biz kazanırız. Türkiye için de iyi, hayırlı olur. İnşallah Kılıçdaroğlu kazanır. Bir an önce şundan kurtuluruz.
Hazırlıklı gelmişsiniz böyle. Tişörtü bilerek mi giydiniz?
Bilerek giydim. Evet, bilerek giydim çünkü yani oyumun ne şey belli olsun, net olarak belli olsun oyumun rengi. Ee, şey seçimlerinde Yeşil Sol'a verdik. Bunu da Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Peki ne değişmesi gerekiyor Türkiye'de sizce?
Türkiye'de her şeyin değişmesi gerekiyor. En başta siyasi değişmesi lazım. En başta demokrasinin gelmesi lazım, insan haklarının gelmesi lazım. Her şeyin değişmesi lazım bir an önce. Ama size söyleyeyim, e, eğer bu Kılıçdaroğlu iktidara gelirse çok büyük bir yıkıntıyla karşılaşacak. Çok çok büyük bir yıkıntıyla. Ve onu düzeltmek en az on on beş sene sürer. Çünkü Türkiye'de bir şey kalmadı. Her şeyi sattılar. Her şeyi. Ellerinde hiçbir şey kalmadı. Yani ne diyeyim?
Peki sonra bugün bir Sinan Oğan'ın bir açıklaması oldu. Siz bu açıklamakta ne düşünüyorsunuz?
Sinan Oğan'ın zaten oyu belliydi, rengi belliydi. Adamın ne Çünkü adam sağdan gelmiş. Sağcı bir adam. Yani solculara destek vereceğini hiç emin değildim ama açıklamasını da yaptı ve net yani net oyunu da belirledi yani. Ee, şey de söyleyeyim mesela bu Kılıçdaroğlu gitti şeyle görüştü ya. Neydi o adamın ismi? O adam Zafer Partisi'nin lideri.
Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ.
He, yani neye görüşüyor ben anlamıyorum ki. Çünkü adamların oyları belli, rengi belli, şeyi belli. Yani o yüzden
Peki Kılıçdaroğlu'nun yaptığı seçim çalışmasını nasıl buldunuz?
bence yetersiz buldum. Yetersiz buldum çünkü hiçbir yere gidilmedi, hiçbir şeyde insanlarla görüşülmedi, insanlarla konuşulmadı. Ve hiçbir eve, hiçbir şeye gidilmedi. O yüzden hiç yetersiz buluyorum.
Şimdi e, bir tişörtü de tekrardan göster gösterelim. Bir arkaya da dönün, en azından arkadaşlar, takipçiler görsünler. <laughs> Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ee, AK Parti için geldik bugün buraya oy atmak için. E, gönlümüz ondan yana. İnşallah hak ettiğimiz yerde, hak ettiği şekilde olur diye düşünüyoruz.
Peki son soru olarak yurt dışında yaşayanların oy kullanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, e, tabii yorum yapan arkadaşların haklılık payları da var, haklı olmadıkları da var. Ama biz haliyle o memleketimiz için askerlik yapanlarımız var. Vergilerini ödeyenlerimiz var e, Türkiye Cumhuriyeti için. Yani en azından yani her şey bir kenara, yazın bile tatile gittiklerinde e, en az yani on yirmi bin pound civarı harcayan insanlarımız var.
Askerlik için nasıl e, şimdi, e, kabul ediyorlarsa oy hakkımızda Avrupa'daki e, vatandaşlarımızın oy hakkını da e, normaldir, kabul olması lazım. Çünkü olmaz.
Siz askere gittiniz mi?
Tabii ben Türkiye'de gittim askerliğe de, ben buradaki askerlik vatandaş askerlik e, gelen arkadaşlarımızın askerlik görevi için bir ödeme yapıyorlar.
Evet.
Eğer askere alınıyorsa vatandaşlık hakkı olarak o hakları da normaldir yani olmaz.
Sistem biraz daha değişti. Şu an sadece ödeme yapılıyor. Eskisi gibi gidilmiyor. Ama yine de çok ciddi bir rakam var verilen. beş bin iki yüz euroya yakın bir...
Tabii asker, askerliğin bir bedeli olmaz. Ee, tabii ama yani gene diyoruz yani nasıl ki bize oy hakkı verdilerse Avrupa'da yaşayanlara da böyle bir hak tanımışlar. Ee, yani buna da yapacak bir şeyimiz yok.
Ve işte benim için de o tarihi an geldi. Bir kez daha yine şimdi seçim kabinine gireceğim. Oyumu kullanacağım. Sonra tekrar buraya geleceğim. Eğer hazırsanız. Uğurlu rakamım olan yirmi üçe gitmeyi çok isterdim ama dolu olduğu için oraya değil otuz üçe gideceğim. Oyumu kullanmaya gidiyorum şimdi de. Peki iki adayın da seçim çalışmasını nasıl buldunuz mesela? Hangisi daha çok sizi böyle mutlu etti diyeyim çalışmalarıyla?
Kesinlikle Kılıçdaroğlu.
Neden kesinlikle Kılıçdaroğlu?
Çünkü artık bir e, yenilik lazım ya. Yani yirmi iki sene sonra artık yani görüyoruz ekonomi nasıl gidiyor. Ülkenin gidişatını görüyoruz. Artık yeter yani.
Süper. Sizin düşünceniz ne? Siz ne düşünüyorsunuz şu anki?
Benim kendi görüşüm değişim, değişim şart. yirmi yıl oldu. Yeter bu kadar.
Sizin...
Kılıçdaroğlu gümbür gümbür geliyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Orada yaşamamıza rağmen hani orada düşünerek, elimizi vicdanımıza koyarak, oradaki yaşayanları düşünerek bence bir değişiklik olması lazım. Ee, ekonomiye baktıkça çok düşük. Yani bence bu defa değişim şart. Hani bir kişi yaptıysa bir müddet, e, ikinci tura da başka birinin denemesini isteriz. Hani bir değişiklik olsun.
Bence artık ülkenin bir değişime ihtiyacı var. Ee, umudumuz çok yüksek. Yani her, herkes bir değişim bekliyor artık. Yeri ve zamanı geldi. İyi olan kazansın diyeceğim ama kalbim her zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında tabii ki.
Sayın Sinan Oğan'ın politikası gereği bilmiyorum, e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, politikasıyla fazla uyduğunu düşünmüyorum.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu olmasaydı gönlünüzdeki Cumhurbaşkanı adayı kim olurdu?
Oo, güzel soru. Ee, Sayın Ekrem İmamoğlu olabilirdi. Ee, Sayın Mansur Yavaş da olabilirdi.
Kılıçdaroğlu olmasa İmamoğlu olurdu yüzde yüz. İstanbul'da zaten e, seçildiğinden beri görüyorsunuz. Herkes biliyor onun yaptığı işleri. Yani canla başla çalışıyor.
Ee, ben de şahsen hani Türkiye İşçi Partisi'nin e, Gençlik Kolları Örgütü'nün sorumlusuyum. Yani ilk önceki soruya eğer gönlümden olması gerekirse Erkan Başkan derdim e, başbakan olarak. Ama hani ana muhalif sayı gereği ana muhalif dediğim gibi Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş ama e, Sayın Sinan Oğan'ın e, kitlesi aynen Sıla'ya katılıyorum.
Peki TİP'in yaptığı biliyorsunuz birçok da tepki aldı. Oyları böldüğüne dair.
Evet, evet.
Bu konuda mesela sizin siz gençlik kollarındasınız. Bununla alakalı düşünceniz ne?
Ya e, birçok propaganda elbette, yani ne zaman bir şey olsa her zaman solun suçu oluyor. E, ve ya bu tarihte de yazılı. E, oy bölme konusunda gerçekten matematiksel olarak e, araştırmalar yapıldı ve ne C H P'ye ne de İttifak e, Partimiz e, Y S P'ye bir oy kaybımız oldu. E, bence bu hmm, suçlamalar bazı kendi muhalifin beceriksizliği yanlış bir cümle olur ama hazırlıksızlığı biraz daha hani light olur. Dan dolayı hani ama elbette kimse suçu kabullenmek istemediği için ama hiç önemli değil.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik. Arkamda da görüyorsunuz şu anda Türkiye vatandaşları oy kullanmak için oy kullanma merkezine geldiler. Biz de onlara ne hissettiklerini, ne düşündüklerini, ikinci turdaki adaylarının kim olduğunu sorduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı, like atmayı, Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E niye sordun o zaman A Haber mi diye?
Şimdi A Haber'i değiştiriyorlar ya böyle.
Neydi o şeyin adı ya? Girdiğimiz alanın adı neydi Furkan? Ah. İki parti arasında iki iki.
You know what I'm saying, you know.
I believe what I'm saying.
It's alright man.